Yani, hadi bakalım. 40 yıldır yurt içi ve yurt dışında yaptığı yatırımlarla 10 farklı sektöre güç katıyor ve ekonomiye istidama önemli katkılarda bulunuyor. Hizmet verdiği sektörlerdeki başarılarıyla sadece İzmir'e değil tüm Türkiye'ye değer katmaya katmayı başaran G Group 2024 yılı İzmir'e değer... Atan marka ödülüne layık görülmüştür efendim. Evet ödülünü vermek üzere İzmir'e değer katan marka ödülünü vermek üzere de Ege Bölgesi Müdürü Sayın Sevgi Özdemir'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz buyurun. Sevgi Hanım'ı da bekliyoruz. Buyurun efendim. Mikrofon, buyurun. Benim için de bir sürprizdi buraya çıkmak. O yüzden e, gerçekten e, Gündem Buce ve Gündem Ege'ye çok teşekkür ederim. Size de çok başarılar diliyorum. Evet. Çok sağ olun. Şimdi benim için de sürpriz oldu Sevgi Hanım. Biliyorsunuz ben aynı zamanda Buce Spor'un onursal başkanıyım. Bu vesileyle federasyonumuzun böyle değerli e, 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 yöneticisinden ödül almak e, çok mutlu etmiştir beni. Bu ödüle layık gördükleri için e, günden bucağı organizasyonuna çok teşekkür ediyorum. Bülent Bey'e teşekkür ediyorum. Engin Hocam'a teşekkür ediyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.